Başlayalım mı?
Evet.
Bir zamanlar bir çiftlikte yaşardı tombul kırmızı bir tavuk.
Hadi.
Gölde bir ördek ve kümeste bir kaz.
Hadi.
Kıvır kıvır yünlü bir koyun, tüylü bir domuz.
Hadi.
Yakışıklı bir at ve çok nazik bir köpek.
Hadi.
Miyavlayan bir kedi ve mırlayan başka bir kedi.
Hadi.
Ödüllü bir inek ve de bir uğur böceği. İnek dedi "Mü." Ve tavuk dedi.
Bu ne? Bu ne?
Diye seslendi kaz.
Ya.
Ve vak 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 dedi ördek. <laughs> Diye kişnedi at. Vik vik dedi domuz.
<laughs>
Me me dedi koyun. Ruf, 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 ruf dedi köpek. Ve dedi kedi ve mırladı. Evet, kedi burada. Ama Uğur böceği tek bir kelime bile söylemedi. Fakat Uğur böceği gördü ve Uğur böceği duydu.
Hava nerede?
Gördü iki adamı büyük siyah bir kamyonda. Ellerinde bir harita, anahtar ve kurnaz bir planla. Duydu onların fısıltılarını. İşte ödüllü ineği nasıl kaçıracağımızın planı. Bunlar hırsız galiba. Ve Uğur böceği her şeyi görüyor. Açtık mı kapıyı gecenin zifiri karanlığında, atı geçip döneriz sağa. Dolanıp ördek gölünün etrafında domozu da geçip, aman dikkat, köpeği uyandırma. Koyunun yanından da geçip gittik mi dümdüz? İşte karşımızda ödüllü ineğin kulübesinin kapısı. Ve küçük benekli Uğur böceği, nerede Uğur böceği? Bakın burada. Ki şimdiye kadar tek bir kelime söylemedi. Anlattı hayvanlara, işte böyle planları var. İki hırsızın ineği nasıl çalacaklarını biliyorum dedi. Açacaklar kapıyı gecenin zifiri karanlığında, atı geçip dönecekler sağa. Dolanıp ördek gölünün etrafında domuzu da geçip dikkatli olup köpeği uyandırmadan koyunun yanından da geçip gidince dümdüz işte karşıda ödüllü ineğin kulübesinin kapısı. İnek dedi,
Mü.
tavuk dedi,
Dikkat et.
gıt gıt gıdak. Kaz ne yaptı?
Hı?
Kaz
Hı?
Ördek?
Bak bak.
Domuz?
Bak.
Peki koyun?
Me.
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 Evet. Köpek?
Ha ha.
Hor, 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 hor. Ve iki kedi birden miyavladı.
Miau, miau, miau.
Peki at nasıl kişnedi? <laughs> Evet, öyle de yapıyor bazen atlar. Fakat Uğur Böceği'nin iyi bir fikri vardı. Ve bunu tüm hayvanların kulağına fısıldadı. Bakın, bütün hayvanların kulağına fısıldamış Uğur Böceği. Zifiri karanlıkta gecenin iki kötü adam, Bücür ve Sırıkmış adı. Evet, atlar da biliyor artık planı. Açtılar kapıyı uyurken çiftçi ve süzüldüler sessizce çiftlikten içeri. Hadi bakalım ne olacak. Ve sevimli köpek başladı vaklamaya. Aa, köpek vaklamış. Ördek bu demiş Bücür. Doğru yoldayız. Oink, oink dedi kediler.
Hadi.
İşte bu da domuz. Dikkatli ol, köpeği uyandırma diyor hırsız. Sonra göldeki ördek mö mö dedi. Oo, ördek mö der mi? Şakacıktan yapıyorlar. İki adım kaldı dedi Bücür. Me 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 dedi tombul kırmızı tavuk. Aa, tavuk me'ler mi?
Hadi.
İşte ama onların aklını çelmek için. Koyun burada, neredeyse geldik dedi Sırık. Bak ördek möğlüyor. Onları...
Ben uyandım.
Ah, köpek uyanmış mı? Zaten köpek uyumamış bile. Ve ikisi birden düştüler ördek gölüne. Şlop! Bakın kötü adamlar. Düştüler ördeklerin gölüne. Ve uyandı çiftçi. Bağırdı hayretle. Amanın! Çağırdı hemen polisleri. Onlar da hemen geldiler. Nani nani. Nasıl gelmişler? Nasıl gelmişler? Polisler.
Nani nani nani.
Ve polis arabasına tıktılar iki hırsızı. Ve sonra da inek dedi ki yine. Mö. Tavuk ne dedi?
Tıkı
Peki kaz?
Bunu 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 bunu.
Evet, çiftçi köpekle birlikte oynamaya başladı. Bak, oyunlar oynadılar, dans ettiler. Koyun me, domuz çiftçi sevindi, iki kedi de mırladı. Fakat Uğur Böceği tek bir kelime bile söylemedi. Masal da burada bitti.
Bir daha bir daha bir daha.
Bir de şunu koy. Ben o kadar bunu.
Hadi siz bana okuyun biraz, ben dinliyorum.